Hocam sadece 5 vakit namaz kılarak, orucumuzu tutarak, Kur'an-ı Kerim'imizi okuyarak Firdevs cennetine girebilir miyiz?
Aleykümselam.
Yoksa Firdevs cennetine girmek için dahadan fazla ibadetleri çoğaltmak gerekiyor. İyi günler.
Günlük ibadetlerle cennete girmemiz mümkün mü hocam? Yeterli mi?
Efendim, bu soruya şu ayeti okuyarak cevap vereyim. Züyyine linnâsi hubbu'ş şehevât. İnsanlardan erkeklerin kadınlara karşı sevgisi, ilgisi, vel benin, evlat sevgisi, vel kanadiyel mukandarati mine'z-zehebi vel fiddati, yığın yığın altın, gümüş, para, pul sevgisi, vel haylel müsevveme, bağlanmış, beslenmiş at sevgisi, vel en'am vel hars, hayvanlar, bağ, bahçe sevgisi. Zâlike metâul hayâtid dünya. Bunlar dünya hayatının hayal gibi geçen, gölge gibi uçan metaıdır. Vallahu indehu husnül meâb. Hüsnü akıbet, ebedi saadet Allah katındadır. Yani malü emlakim var deyip deme var mı ben gibi, bir yel eser savrulur harman gibi. Servetim, samanım var efendim, ama bir yel esiyor, savrulup gidiyor harman gibi. Hükümdarın biri vaktiyle muhteşem bir konak yaptırmış. Ahaliyi de davet etmiş. Bir bakın bakalım bir eksiği var mı? Herkes diyor ki yallah maşallah bu ne kadar güzel şey efendim. Göz kamaştıracak güzellikte bir konak. Ama birisi çıkıyor diyor ki hem de iki tane eksiği var. Allah Allah. Hem de iki tane eksiği. Neymiş onlar? Bir, zamanla bu konak eskiyecek olmasaydı. İki, sahibi de günün birinde ölecek olmasaydı. Demek iki tane eksiği var. Yani dünya nimetlerini Rabbimiz sayıyor, sayıyor. Ondan sonra da kul evnebbikum bi hayrin min zalikum. Bundan daha hayırlısını söyleyeyim mi size? Yani bakın Rabbimiz binitten bahsetti, konaklardan bahsetti, altından, gümüşten, paradan, puldan bahsetti. Ama bundan daha hayırlısını söyleyeyim mi size? لِلَّذ۪ينَ اتَّقَوْا عِنْدَ رَبِّهِمْ. Takva sahibi olan, takva sahibi ne demek?
Haram, helal, emir, yasak karşısında hassasiyetim, titizliğim olmalıdır. <clears throat> Demek sadece namaz, oruç, bunlarla iş bitmiyor. Haramı, helalı bilmeliyim. Emri, yasağı bilmeliyim. Bunun adına takva diyoruz. Ve böyleleri için de cennetler vardır. Halidine fiha. Ebedi kalacaklar. Böyle dünyadaki gibi gel geç değil. Ve ezvacun mutahhare. Tertemiz eşler vardır. Tertemiz eşler vardır. Yani Peygamberimizin öyle anlattığı bir hadis-i şerif. Cennette huriler müminlere karşı gelirken bir şarkı söyleyecekler. Biz daima yaşarız, ölmeyiz, nazikiz, kibarız, gönülleri kırmayız, kızmayız, kırılmayız, kızmayız. Ne mutlu bizi alanlara, bize sahip olanlara. Onlardan birisi bir dünyaya baksaydı, dünyayı ışıklara boğardı ve dünyayı nefis bir koku kaplardı. Ve ridvanun minallah, ve Allah'ın rızası var, hoşnutluğu var. Vallahu basirun bil ibad. Allah kullarını görmektedir. Evet. Demek ki sadece namazım, orucum yetmiyor, takvam da gerekiyor. Takva neymiş? Haram, helal, emir, yasak. Bunlar karşısında da hassasiyetimin olması gerekiyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam.
Evet.